Ben Emre. Bugün sizlerle birlikte süpürge aldık 107 TL'ye. Adana'dan geldi arkadaşlar. Şurada hani sipariş falan ne bileyim etiket falan vardı, hani ben onu göstermeyeceğim arkadaşlar size. Şöyle koysam olmaz mı ya? Nasıl koyacağız? Elimde çekeyim de şarjda şu an görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar şimdi telefonu şarjdan çıkarsam mı, ne yapsam? Bir ayarlayayım ben, geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biraz ayarladık. Şimdi açacağız paketimizi. Paket böyle bayağı bir iyi kargolanmamış gibi bir şey yani. <clears throat> Farklı bir şey arkadaşlar. Yani iyi yani bence. Kötü de denilmez yani, anladın mı? Bu şekilde. İçinden ses çıkıyor da. Fantom bu arada arkadaşlar markası. %100 Türk malı. <clears throat> Öksürüğüm de şimdi mi geldi ya? <clears throat> Arkadaşlar böyle paketini açıyoruz sanmışlar. Bayağı bir iyi kargolamışlar. Yani çok iyi olmasa da MNG kargodan geldi arkadaşlar. İyi yani. Ne yapsın adamlar, böyle kartonun içine falan koyup böyle mi yapsınlar, ne yapalım? Tamir seti falan da aldım arkadaşlar. İşime yarar diye. Şu an bir de para biriktiriyorum. Bilgisayarın menteşeleri kırıldı. Onun için para biriktiriyorum. Şu an siz görüyorsunuz umarım. Şu şekilde çıkarıyoruz. Şurada işte <clears throat> neler varmış. Arkadaşlar burada gönderici, alıcı adresleri falan yazıyor. Sierra'da arkadaşlar bu. Siyah ya da kırmızı bilmiyorum. Şuradan çıkartalım arkadaşlar. Ya kırmızı ya da siyah arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ya siyah ya da kırmızı. Oğlum burada bir sürü renk var lan. Bu da mavi. Mavi daha güzelmiş. Şöyle göstereyim ben size. Ama kırmızı gelmesi lazım. Çünkü ben kırmızıyı seçtim diye biliyorum. Size göstererek açayım hatta. Şöyle. Kırmızı gelmiş arkadaşlar. Ama sıfır, tam sıfır böyle bakın. Şöyle. Uf, daha sıfır yani, kimse kullanmamış bakın. Şöyle. Her şey gelmiş arkadaşlar, kafasına varana kadar. Şöyle göstereyim ben size.
107 TL falan girdi ama hani canı sağ olsun, ne diyelim. Söz verdiydik, aldık. İşte bu da enerji yani çeken falan var ya, halıyı falan çeken. İşte burada hani kullanım kılavuzu falan var. Neymiş? Geç bunu. Şimdi deneyeceğiz arkadaşlar, çalışıyor mu çalışmıyor mu? Yerli üretim logosunu göstereyim size bakın şöyle. Yerli üretim. Şimdi şunları falan çıkartalım, bunlar neymiş? Bunlar gereksiz. Şimdi arkadaşlar şu kablonun şurada bir nasıl desem böyle tutturmak için, böyle birbirine sabitlemek için bir tel takmışlar. Tel olur. Bunu çıkaralım arkadaşlar şu şekilde. Umarım görüyorsunuzdur. <clears throat> Ama güzel yani, böyle ne bileyim desenli desenli yapmışlar. Bana o şekilde güzel geldi yani. Eskisi böyle değildi ama bizde eski bir tane daha vardı. Şunu çıkartalım arkadaşlar. Şöyle çıkaralım. Kablo böyle sıfır kokuyor. Daha yeni. Şu şekilde göstereyim. Şimdi arkadaşlar ben takmayı bilmiyorum ama bir deneyeyim hani. Herhalde bu buraya girecek. Şu şekilde. Doğru mu? Yok, doğru değil arkadaşlar. Bir deneyeyim dedik. O da olmadı. Herhalde bir dakika şöyle. Şu şöyle olacak arkadaşlar. Lan yanlış mı takıyorum ya? Bakayım bir. Ha, tamam arkadaşlar. Şu kısmı şuraya gelecek. Yani şöyle bir nasıl desem, ne bileyim bir şey de diyemiyorum ki. Takıyoruz arkadaşlar şu şekilde. Heh, tamam. Doğru takıyoruz da. Şimdi şunun ucu şuraya gelecek arkadaşlar. Şu şekilde. Şu yazı ön tarafa gelecek. Şu şekilde takacağız arkadaşlar. Şöyle vurayım. Şöyle vurayım arkadaşlar. Siz şöyle bakın.
Anasını artık. Yani biraz daha vurmamız lazım. Yani arkadaşlar olmasa çıkarız. Da şu an bile çıkmıyor yani, nasıl çıkaracağız onu da bilmiyorum. Konuşamıyorum boş boş yine. Şunu da şuraya takacağız arkadaşlar. Tamamdır, taktık. Bu da hani bunu çıkarınca şunu takıyoruz. Bu da böyle işte koltuk kenarlarını falan alıyor. Diye ben biliyorum yani öyle. Şimdi arkadaşlar gelin bir testine geçelim. Ben bir videoyu durdurayım. Vallahi arkadaşlar ayarladım. Şu şekilde gözüküyor mu? Gözükmüyor. Sıkıntı o zaman büyük. Şöyle koyalım. Arkadaşlar vallahi sabitleyecek bir yer hiç bulamadım. Onun için şöyle göstereyim ben size. Bismillahirrahmanirrahim takıyoruz. Bakalım çalışacak mı? Çekiyor yani arkadaşlar, alıyor. Görmüş olduğunuz gibi bunu bile çekiyor yani. Düşünün, hiçbir makine çekmiyor. Bu çekiyor yani, düşünün. Tableti bile yerinden oynatıyor yani, o kadar. O kadar yani. Düşünün. Bakalım şunu kaldıracak mı? Bunu hiç kimse kaldıramaz. Oha oha. Lan nasıl kaldırdı? Arkadaşlar bakın. Yani bunu her baba yiğit kaldıramaz. Tableti bile. Düşünün yani. Bu kaldırdı. Fantom. Türk markası. Yani şimdi buradan MNG Kargo'ya teşekkür edelim. Nerede MNG Kargo'nun? İşte burada. Teşekkürler ettik. Bedavadan da ev temizlenmiş oldu. Bakın şurada bir beyazlık var, görüyorsunuz. Hemen şunu çekelim. Bakalım ben alabiliyor muyum bakalım. Deneyelim hemen. Ben alamıyorum arkadaşlar şu an. Bakın hiç kimse alamıyor şu an. Alamıyorum. Elime bile alamıyorum, düşünün. Şimdi bakalım bu alacak mı? Şöyle göstereyim ben size, büyüteyim. Bakın bu büyütmeyi de kimse yapmıyor ya.
Nerede? Nerede? Bana bunu açıklayın. Nerede? Nerede? Yok. Gitti. Kim başardı bu? Fantom. Fantom başardı. Fantom bakın arkadaşlar. Ney? Lan bu torbasız mı? Hemen bakmamız lazım. Açamadım arkadaşlar. Şurada bir mandal var. Mandal var da. Bastım. Olmadı. Yani içine giriyor ama çıkmıyor. Burada torbası temizlik. Yüksek enerji tasarrufu. Zaten A plus olduğunu görmüştüm. <clears throat> Yavaş çalıştırmayı biz çalıştırdık maalesef. Bakın A plus şurada görüyorsunuz zaten. Fantom. Burada Avrupa Birliği mi? Avrupa'nın bayrağı mı? Onu koymuşlar. 79 desibel. Lan kamera bak. Bakın toz. Şu tozu görüyorsunuz değil mi? B sınıfına girmiş. Tekerlek G. Yani kötü. Kablosu B. İşte ses olarak da 79 desibel olduğunu görüyoruz. Zaten burayı da aynı şekilde koymuşlar. Şunu anlamadım. Ha, 20 volt mu acaba? O mu? Tamam, onu da anlamadım ama burada da kullanım kılavuzu var arkadaşlar. Bir şeyler yazıyor ama anlamadım ben de. Mavi falan gelseymiş iyi olurmuş. Neyse arkadaşlar, bu şekilde videomuzu bitiriyoruz. Burada işte bir şeyler var. Mesela bu neymiş? Bilmiyorum, anlamadım. Hadi görüşmek üzere.